Bugün gün kaç? 7 mi? 7.
Üzgünken şöyle otururlar. Bak böyle. Değil mi?
Evet, gün 7 ya da 8'den merhaba arkadaşlar. Ayvası'ya geri dönüyoruz.
Oğlum kız gibi şuraya bir şey
Bitti. Poşet çalalım mı, eve götürelim.
Ne yapacağım poşeti?
Şey eşyalara bakalım.
Biz poşet azaltmaya çalışıyoruz.
Adam poşet alalım yani. Şu kadar eşyamız var.
Ben hasta oldum. Çok kötüyüm.
Ben de sana hastayım.
Hayır.
Evet. Nasılsın?
Tamam.
Uyumak istiyorum.
Kardeş ne oldu? Bayıldın amına. İyi misin? Bir sıkıntın var mı? Hop.
Hocam.
Ne yapıyorsun abi?
Güreş lisansı.
Güreşçi olacağız.
Güreşçi oluyorum. Bütün rakiplerim bekliyor.
Kaç
dediniz?
Ben yaptırdım kaydını.
O yaptırmış, o yaptırmış.
Evet, seneye yağdı geçti, izlemeye gelirsiniz arkadaşlar.
Voleybol oynamaya geldik.
Evet gel abi gel.
Gel ve bu Lavur'un artık lisansı var. Ne lisansın var?
Güreş.
Güreşçi OE. Biz normal insanlarız ama biz ondan daha iyi güreşiyoruz.
Lan gel.
Biz yağlı güreş gel.
Dokunamazsın dostum. Dokunamazsın bize.
Tokat attı, gördün mü?
Evet.
Buna ceza verin.
Ceza verelim. Senin lisans iptal olacak dostum.
Pabucunu dama ayda yılda bir olsa da muhakkak ara. Hadi deli.
Of çok yorulduk. Voleybol falan oynuyorduk. Gumuz çıktı, ayıptır söylemesi. Çok sırılsıklam olduk. Doğan malı hiç bizi çekmedi voleybol oynarken.
Şarjım yoktu. Çalışıyordum.
Yalan.
Ben de gelirim.
Hesapsız mı olacak?
Yemek yiyelim mi beyler? Açın ben.
Yemek yiyeceğiz dostum. Ve döner artı ayran 100 lira.
Ayranın pipeti yok. Ayranın pipeti yok Doğan. Pipetsiz ayran içecek.
Bir kuaför bir yıkamacı. Hayatım böyle yaşıyor. Oyun gibi ama.
Saçım çekildi, o yüzden bu tepkiyi verdim. Gel çek bakayım.
Ben bilerek yapmadım.
Bak normalde böyle yani.
Erkek adam ol lan. Birazdan beni tıraş edecek. Ben o sırada kollarımı aldım.
Allah Allah, niye boş yere tepki vereyim? Sana eziyet çektim. Kola bakalım. Montaj.
Sakin ol çocuk adam.
Saçlarımı uzatmaya çok
Kafana süreceğim, elime niye
Brilyantin mi var, ne var?
Su var sadece, ıslattım.
Yakın çekeyim, yakın çekeyim.
Kanka vlog için mi çekiyorsun? Ne yapıyorsun? TikTok açacağız. Ne yapıyor acaba orada ya? Çok çok merak ediyorum bu malı.
Hatırladın mı lan beni? He? Ne yaptım ben sana?
<laughs> Aşağı bakan mı?
Yok şu an Doğan yap diyor.
Yok. Doğan anasını var ya biz. Aa!
Eserde bir bulmaca var. Resmi ikiye bölelim ve önce sol tarafın simetrisini alalım. Arkada sakin bir deniz ve karşımızda bilge yaşlı adam figürü görüyoruz. Bir yoruma göre bu figür Tanrı'yı temsil ediyor. Şimdi de eserin ilk haline geri dönelim ve bu sefer sağ tarafın simetrisini alalım. Atmosfer nasıl da değişti değil mi? Arkadaki deniz artık dalgalı mesela. Figür ise öncekine kıyasla çok daha zalim gözüküyor. Bir şeytan sanki.
Oğlum ben bu suyla büyüdüm. Anlatıyorum.
Belli oluyor.
Benim babaannemin evinde su yok ama musluk hiç yok.
Nasıl yok?
Basbayağı köyde, köyün köyünde.
Günaydın. Son günümüz, yarın veda günü ve bugün düğün var. Asıl gün bugün. Bugüne kadar izlediğiniz bütün videolar boş. Asıl gün bugün ulan, abim evleniyor ulan.
Bugün Kürt düğünü var arkadaşlar.
Kürt düğünü yok. Buradan.
Evet, düğüne gidiyoruz.
Evleniyoruz arkadaşlar.
Mert hala hazır değil.
Hazırım ya.
Mert hazır değil, kolyeyle geliyor. Çünkü onun saati yok.
Benim saatim yok ama bu var.
Mert yüzük takmış Eylül.
Ben evleniyorum Eylül bak. Bay bay.
Mert'in düğününe gidiyoruz.
<laughs>
Sadece Mert Doğan Eylül'le evlenecekmiş çünkü Eylül gözü Doğan'da.
Vermiyorum.
Hı. <laughs> Ha şimdi mutlu musun Eylül? Eylül mutlu musun? Eylül mutlu musun? Böyle yap. Eylül böyle yap.
Hayır hayır.
<laughs> Eylül böyle.
Biz böyle dans edeceğiz.
Eylül, hayır de.
Hayır.
Tamam kazandık.
Biraz nazlı ol ya.
Dans etmeyelim mi?
Kabul etme.
Dans edelim mi etmeyelim mi?
Hayır hayır hayır.
Edelim değil mi?
Hayır hayır.
Etmeyeceğim ben de. Gülümse.
Düğünün anına geldik. Sıcak. Acayip yakışıklı olduk.
Felaket.
Abi böyle bir sıcak yok cidden. Harbiden.
Yemek.
Yani. Bugün yemeğimiz var.
Tadım testi yapıyorum. Keşkek, ben keşkekten iyi anlarım. Çok yumuşak.
Keşkek çok yumuşakmış ve çok susuz benziyor.
Biraz
Biraz kuru gibi duruyor.
garip bir keşkek. Niye böyle? Tavuğu yok sanki.
Evet, tavuk koymamışlar.
Bu buğday bu.
Tavuğu yok sanki değil, tavuğu yok. Keşkeği beğenmedik. Aa, Şampiyonlar Ligi.
Ömrümü
Kapacak adam afkarlansın mı ya?
Düşünürüm bütün suç sen.
Abim evleniyor ulan.
Ama senin ya bu kadar üzülmek.
Selam sana imparator! Selam sana imparator! Selam!
Yakaladı bizi. Merhaba de.
Gel koklayayım ağzını gel.
Sen sabahları bok mu yiyorsun? Ağzın leş gibi kokuyor. Gerçekten mi? Şaka yaptım ben. Yalnız her şakanın altında gerçek yatar.
Leş gibi alkol kokuyor.
Rakı içmiş rakı. Bak şimdi bak. Çek onu çek.
Kardeş yapma yapma. Sakin ol.
Bence.
Sarhoşlar o kadar sallanmıyor bu filmlerde öyle oluyor.
Ben çok kaçırmışım.
Seni YouTube'da paylaşacağız. Merhaba de.
Ya sen beni niye çekiyorsun?
<laughs> Öyle bir komiklik yap ki 1 milyon izlensin video.
Evet.
Evet.
Sana da işi vermeyelim.
Tamam.
<laughs> Sen damadın neyi oluyorsun?
Oğlum beni çekme az da Kardeşim.
Sen neyi oluyorsun?
Ben de kardeşiyim. Ben de kardeşiyim.
Sen ne? Ben de kardeşiyim.
Biz hepimiz kardeşiz.
Hepimiz kardeşiz.
Şimdi ne var? Davul mu? Müjgan mı? Oo, ben geliyorum.
Ben de gidiyorum. <laughs> Kapatıyor.
Oğlum size ben vardım, size durun.
3, 2, 1.
Ama Sami abi artık yani affedersin ama yapacağın işi sikeceğim ya. Yeter abi ya, bak sürekli ceset çıkartıyoruz ya.
Çekeceksin değil mi?
Yok vallahi çekmeyeceğim indi.
Yok yok.
Klavyede çalıştık. Efendim? Damatı üzmüyoruz, damat da bizden.
Oğlum çekecekler zaten.
O da harikasın gençler. Şimdi.
Meleksin, her şeyimsin benim. Yaşayamam sensiz, yaşayamam asla.
Sonunda ayvayı yedin, oh canıma değsin. Vah vah canıma değsin. Vah vah. Sonunda ayvayı yedin, oh canıma değsin. Vah vah canıma değsin. Elleri göreyim bak.
Abim, abim, abim olmaz mı?
Pelada, se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Em você. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar. Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar. Pode, pode, pode sentar.
Kıramıyorum. Elimi buldu şans. Evli mutlu çocuklu.
Enes! Enes sana kaldı Enes.
Çokla yarışırız, para çok para.
Evdeyiz. Bir günden sona erdi. Son günümüzdü. Yarın öğlen saatlerinde vedalaşacağız. Düğün çok güzeldi. 10 üzerinden düğüne 8-9 puan veriyorum.
Ben de 9 puan veriyorum. Çok güzeldi, çok yorulduk.
Sen kimse oynamıyordu.
Ve kız bulamadı kendisini.
Buldum bu arada. Buldum. Götümü çekmedi. <laughs> Kız kapalıydı. Bence beni istemezdi. Ben muhafazakar bir kıza göre çok sekülerim. Seküler bir kıza göre çok muhafazakar bir insanım.
Ben bu cümleyi daha önce duydum.
Ben de duydum.
Kim dedi? Ben mi dedim?
TikTok'ta gördüm.
Ben ilk defa kendim diyorum.
Evet, dondurma yiyeceğiz. Kardeş payı olsun diye hassas tartıda tartıyoruz. 238. Oğlum nasıl yaptın lan?
Bu da çıkarsa. Oğlum ben pazarcıyım biliyorsun.
Evet, dondurma yaptık. Tartıyoruz. 238. Tartıyoruz ki kardeş payı olsun.
Kanka ben şarkısız uyuyamıyorum da. Bozar mı kanka?
Senin kankanız.
Kanka bozar mı kanka? Konya'dan başkasına bastırır mısın kanka? Aç gözlerini.
Bastırmam kanka.
Söz ver lan bastırmayacağım.
Söz kanka Konya.
Ne?
Cam hafif açık kalsa mı ya? Açık hafif.
Full açacağım kanka.
Yok hafif açık cam.
Evet, valizler arkalarında gidecekler yarın. Çok şükür ama. Yeter bu odada artık.
Odan sessiz kalacak. Ama öyle düşün. Odanda gecenin 5'inde osuran bir adam olmuş.
Öyle arkadaşlar, iyi geceler. İyi geceler de.
İyi geceler.
İzleyenlere.
İyi geceler.
Bugün son gün, bilmem kaçıncı gün ama son gün.
Son saatler.
Kahvaltıyı yaptık. Gideceğiz. Doğan'la aynı otobüse bineceğim.
Oh be.
Bizden kurtuluyor ama bizi özleyecek.
Oh be. Bir saat sonra biz gidince böyle demeyecek. O da
Giderken ağlayacak. Gözleri kıpkırmızı, video gelir.
Hepimiz bir kötü olacağız muhtemelen. Ama şu an
Yok, seni çekmeyeceğiz, seni sevmiyoruz.
Montajı var ya.
gidiyoruz artık.
Montajı o yapacakmış.
Bu lavuk sıktı artık. Yeter.
Yeter.
Bu arkadaşın
Her şeyin bir sonu var maalesef. Bitiyor. Bu da bitti. Her sonunda bir başlangıcı var diyeyim. Bundan sonra ne olacağına bakacağız. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkürler. Sağ olun.
Hoşça kal deme vakti geldi fakat ben nasıl veda edeceğimi bilmiyorum. Çünkü bunun olacağını hiç düşünmemiştim. Böyle hayal etmemiştim.